Sıradaki sorumuzda ne diyor arkadaşlar? Bakalım. Diyor ki üç x kare eksi beş x eşittir iki ise yirmi yedi x küp eksi sekiz bölü x küp nedir? Güzel bir soru arkadaşlar. Sorulan bir soru. Şimdi burada şunu görüyorum arkadaşlar ben. Burası üç x'in küpü. Burası da iki bölü x'in küpü arkadaşlar. Bizden istenen ifade bu. Ben buraya bakınca arkadaşlar ne gördüm? üç x kare eksi beş x eşittir iki. Şuna gelmeye çalışıyorum. Onun için her tarafı x'e böldüm. Burayı x'e böldüm. Burayı x'e böldüm. Burayı x'e böldüm. Ne olur burada arkadaşlar? üç x eksi beş eşittir iki bölü x. Bunu buraya, bunu da buraya alırsam üç x eksi iki bölü x eşittir beş gelmiş oldu. Bakın üç x iki bölü x. İstediğim ifade geldi. Buradan her tarafın küpünü alalım arkadaşlar. Şimdi her tarafın küpünü alırsam burası yüz yirmi beş. Peki ben ne biliyorum arkadaşlar? Şuraya sığdırayım. X eksi y'nin küpü neydi arkadaşlar? X eksi y'nin küpü x küp eksi y küp, toplamda yer değişikliği olduğu için değiştirdim arkadaşlar. Eksi üç x kare y artı üç x y idi. O zaman biz şunun küpünü alırsak üç x'in küpü ne yapar? yirmi yedi x küp. Eksi bunun küpünü alırsam sekiz bölü x küp. Burası bana sorulan ifade olmuş oldu. Gelelim buraya. üç çarpı üç birinci bileşenin karesi ve ikinci çarpımı. Birinci bileşenin karesi üç x'in karesi nedir? dokuz x kare çarpı ikinci bileşen iki bölü x. İşareti otomatik formülde olduğu için direkt yazdım. Artı üç çarpı birinci bileşen, bakın üç x y, üç x çarpı ikinci bileşenin karesi dört bölü x kare eşittir yüz yirmi beş. Biraz daha açabilirim ama açtığım zaman arkadaşlar iş tamamen görünmez olacak. yirmi yedi x küp eksi sekiz bölü x küp, bu bize sorulan ifade. Şurayı bir düzene koyarsak ne olur? yirmi yedi, elli dört. elli dört gitti x artı otuz altı bölü x eşittir yüz yirmi beş yapmış oldu. Şurası bize sorulan ifade arkadaşlar. Onun için soru işareti koydum. Şuraya arkadaşlar Ben eksi on sekiz parantezine alırsam ne olur? Dikkat edin. elli dört on sekize bölündü üç. X işareti değişti. Burası da iki bölü x yüz yirmi beş. Şimdi biraz yukarı çekelim. Soru işaretimiz eksi on sekiz çarpı biz üç x bölü iki bölü x'i ne bulmuştuk arkadaşlar? Bakın burada her tarafı arkadaşlar x'e böldüğümüz zaman beş bulmuştuk. Eşittir yüz yirmi beş. O zaman soru işaretimiz nedir arkadaşlar? Burası doksan eşittir yüz yirmi beş. Soru işareti de eşittir iki yüz on beştir sorumuzun cevabı.